Peygamberler gibi azametlidir. Abdullah bin Zamre, İbni Mati Himyeri Kabul Ahbar'dan nakleder ki şöyle dedi. Kıyam edecek, kaim olan Hazreti Mehdi, Allah peygamberlere verdiği azameti ona da verecektir. Şeyh Muhammed bin İbrahim'in Umani, Gaybeti Numani sayfa yüz altmış dokuz. Her an Allah korkusuyla hareket eder. Aynen, kartal cinsinden neşir kuşunun kanatlarıyla titremesi gibi Allah'tan korkacaktır. El Kavlul Muhtasar fi Alamatil Mehdiyil Muntazar, sayfa elli bir. Allah'ın büyüklüğünü, gücünü çok düşünendir. Hazreti Mehdi Allah'ın karşısında, Allah'ın azameti karşısında huşu edendir, çok huşu eden, kanatlarını açıp, başını aşağı dökerek gökyüzünün zirvesinden yere doğru inen bir kartal gibi. Hazreti Mehdi, Allah'ın celali karşısında böyle huzu, tevazu hali, alçak gönüllü olma, Allah'ın azametini, celal ve cemalini, büyüklüğünü düşünmekten meydana gelen insandaki huzur ve huşu hali ve huşu edendir. El Mehdiyil Mevud, Cilt bir, sayfa iki yüz seksen ve üç yüz.